Merhaba arkadaşlar, ben Berat Güler ve bugün sizlerle birlikte e, ne oynuyorduk kanka? Herobrine's Chamber oynuyoruz.
Evet. Az çok güzel bir oyun.
E, yanımda
Ben çok eğleniyorum bunu oynarken.
aynen çok eğlenceli ya.
Gerçekten.
En güzel mini game.
Çok eğlenceli ya. Bilmiyorum.
Bence en güzel mini.
Değişik. Değişik güzel cidden.
Yani tüm, tüm oyunları barındırdığı için bana eğlenceli geliyor. Yani tek tek bir oynayacağın hepsini bilen oynuyorsun.
Evet evet ya. Ve bir sürü oyun olunca. Ne bileyim, ben öyle oyunları seviyorum. O bu ne? Ya Red versus.
Ha.
Blue. Uf, bunda hiç iyi değilim ama.
Ben buna pusuyorum kanka direkt.
Sen,
Rushlayanları öldürüyorum falan.
sen kırmızı mısın ya?
Evet.
Aa, nasıl öldürdü? Aa!
Ha kazandım. Aha işte.
Avoid the falan. İşte bunda bok.
Abi T N T unuttum ben T N T.
Öldüm, öldüm. Ya bunda bok gibiyim ben. Aa, yine mi?
Öldüm ben. Ben kazandım mı lan? Yok, kazanamadım. Kimse kazanamamış geçen el.
Berat, hadi ikimiz pusuyoruz. Ah, craft. Ne diyor?
Na, na, ne yap nasıl yapacağız?
Dispenser. Böyle miydi? Böyle.
Daha yaptım.
Nasıl?
Kanka ee, ortaya ok, altına şey, altına şey, ee, o yay.
Yaptım.
Heh, tamam anladım. Anlatamadım ama.
Yok yok, senden sen yapıyordum tam, sen anlatınca iyi oldu. Okla şey. Jungle. Jungle nerede?
Ben yanlış kestim büyük ihtimalle.
Doğruyu kes. Ne?
Yanlış kestim.
Ay, yanlış kestim. Jungle öyle mi yapılır ama ya? Jungle'ı uzun yaparsın. Ben uzun, en uzun ağacı kestim gidip.
Ben direkt önüme geleni kestiğim için yapamadım ya.
Surprise'ı kestim.
Sakın buna zıplamayın be.
Şu adam bir vursam öl.
Buna bir taktik vereyim, sakın zıplamayın.
Bunu da çömeleceksin abi. Bu, bu, bu çömel.
Abi ya, gram pikselle düştüm. Neyse, seni izliyorum.
Böyle çömelin, vurun. Ya vururken aslında garantiyse zıplayın ama. Garantiyse. <laughs> Böyle, böyleyken zıplamayın.
İzliyorum seni. Ölme kanka. Kanka atla.
Ya buna vurun. Böyle düşsün bu salak. Ha.
Tamam bak.
Aa, en sev en sevmediğim oyun olur kendisi.
Abi öldüm, direkt öldüm ya. Direkt ölüyorsun abi yani. Hiçbir kurtuluşun yok. Baran yine iyi gidiyor lan.
Böyle tek bloklardan geçebiliyorsun çünkü. İşte bu be. Ha, bu da aynı oyun. Yine ben koyuyorum millete. Gençlik. Yine ben her zamanki gibi üçüncüyüm. Ya da ikinciyim zaten, bir şey fark etmiyor şu an. Ee, şu birinci olan Mojohi'yi düşürebilirsem birinci olmak istiyorum çünkü.
Hayır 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 lütfen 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 lütfen.
Üf, orada birkaç kişi. Ay, ben de gidiyordum. Pikselle kaybeden Baran. Dram. Dram hikayesi.
Hayır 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 hayır. Lütfen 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 lütfen.
Twerking at. Boom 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 boom.
Vurma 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 vurma. Ya ananı ya. Of. Son kişi öldüm ya.
Ay, işte bu oyunda çok kötüdür.
Son kişi öldüm ya.
Ölmedim.
Çok koydu bu bana ya.
Öl öldüm. Evet.
Son kişi ölme çok koyuyor be abi.
Birini aldım.
Bizim takım rush yapıyor ya. Allah'ına rush yapıyor takım.
Oğlum bizim takım rushing ya. Hepsi öldü, tek ben kaldım galiba.
Asumo. Asumo. Darari darari darari. Darari darari darari. Tat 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 tat.
Oğlum ya önüme kim gelirse çakıyorum vallahi Allah'ım.
Twerk. Iıı. Oha sesim yankılandı lan evde.
Abi.
Öl. Jeko. Öl, ö- ölmedi. Ölür müsün? Öldürdüm.
Ay.
A kanka tim.
Tabii ki de. Ama ben öldüm.
Burada P V P konuşur gençlik.
Ben öldüm ya. Bana üç kişi de aldı galiba.
Al, alamadım ben ya.
Evet. Şu an ölmedim de öldüm.
Mojohi ölsün lütfen, Mojohi ölsün. Başkası kazansın. Jack de kazanmasın. Jack de öldü oley. Tamam ben birinciliğe geçeceğim galiba. Yok geçemedim. A, jump in the lava.
Bu ne lan?
Jump in the lava.
beş dakika düşündüm ne olduğunu ya.
Aa ben bunu taktik.
Abi eskiden taktiği vardı bunun ya. He yapıyordum.
Hala var.
Hayır yok.
Var git köşeye pus. Düşmüyor genelde. <laughs> Kötü oldu.
Oğlum kolay zaten bu havaya bakınca ya.
Ben beceremiyorum bunu ya. Hiçbir şekilde beceremiyorum yani. Ay T N T'de bok gibiyim. En sevmediğim oyunlardan biri. Anlatamam size. O kadar nefret ettiğim bir oyun ki.
üç posta geliyor zaten. Aha kazan.
Aa işte bunu severim. Siktir.
Hadi bana sen çıkıyorsun şu an.
Çıktım.
Ne yapacağız? Ya ok yapacağız. Hiç yapamadım hayatım boyunca ilk, ilk deneyişimde. Böyle miydi? Allah'ım böyle olsun. Hayır değil.
Tam tersiymiş. İpleri böyle diz, böyle böyle böyle.
Aynen öyleydi.
Yaptım. Yaptım.
Yaptım. Oh be. on dakikada yaptım ha.
Hiç, hiç bunu ilk deneyişimde <laughs> yapamadım hayatım.
Aynen ben de hayatımda...
Hep ikinci, üçüncüydü. Aa Boxing Club. Çok severim bu oyunu.
Ne ki bu?
Boxing Club. Adamları düşeceğim. Düşün.
En üstte çıkmadı değil mi yine bu?
Ay. Açılın.
Aslında bunu gerçi son bloğu kendin koyuyorsun. Aa çıkıyordum be. Ulan çıkıyordum be.
Ben çıkacağım. Ay çıkamadım. Bir tane adam var. O çıktı galiba. Evet. İşte bu oyunda iğrencimdir. Hiç sevmem.
Öldüm direkt ya.
Bu da rekt. Bunu da geçtim.
T N T'yi görmüyorsun ki zaten abi adam akıllı. Siyah düşüyor ya havadan, göremiyorsun.
Ah.
Ya yanını ya.
Ay. Klasik taktikler. Bu üstüme düşecek.
Yes.
Ay Red S Blue. Pusuyum. Pus pu pus pus bana. Ne bu?
Yep.
Redstone repeater mı? Ben biliyorum.
İlk bir türlü bilmiyorum abi. Nasıl bilmiyorum. Böyle deneyeyim bir. Oha yaptım.
Ben de yaptım.
<laughs> İlk denedim ha sadece.
Aslında ben de pek bildiğim söylemezdi bunu. Karıştırma ihtimalim çok yüksekti bunu. Rat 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 rat.
Ya ben Yürü lan, yürü lan, ben çıkacağım lan, çıkacağım. Lan çıkacağım.
Hadi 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 hadi. Hayır, Twerk Killer çıktı.
Çık ama ya. Çıktı.
Ne? Ha, Floor.
Aa bunu ya. Çıkmıyor.
Ay adamla öyle bir kafa kafaya girdik, ikimiz de öldük yani.
<laughs> Tadını almadım ya. Heh, target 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 target. Target'a bakalım.
Target hiç beceremem bunu.
Yap.
Becerdim.
Nasıl beceremiyorum? Direkt beyazı buldum işte ya. Bunu nasıl yapacağız?
Ben biliyorum.
Nasıl?
Ortaya e, redstone, redstone'a değecek her yere şey. Yani üst, alt, sağ, sola ayrı.
Ha tamam yaptım. Eyvallah.
Adam on yedi olmuş ya. Üzdü biliyor musun? Aa, jump in the lava mı?
Oh my god. Direkt atla yolu.
Bunu yapamayan yok galiba.
Bu arada bir tane madalya koşuyor etrafta.
Aa, en nefret ettiğim oyun olur.
Geldi buraya buraya geldi.
Öldüm. Berat G G'si.
Götümü dönmüştüm oyun. <laughs> Adam lava düştü lan adam. <laughs>
<laughs>
Ya.
Ay, Berat gelme üstüme.
Sağ ol kanka.
Aa, nasıl?
Ya çok saçma bir oyun bu kadar.
Düşecek çünkü kazanacak.
Hayır. Ben ilk beşe bile gidemedim. Aynen beşe bile gidemedim ilk.
Ya ba bayağı batırdık.
Öleceğim bu arada, hayır.
Patlayabiliriz. Ama patlayacağız.
Kanka, kanka son kişiyim. Bundan sonra ben ölüyorum.
Hayır, herkes aynı anda ölecek. Hadi ölelim artık.
Hadi. Oo, ne kadar güzel öldü.
Herkes patladı.
Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.